Oğlum saç şaka mı? Oha bayağı güzel oldu ha iş. Dünkü D-Live yayından sonra hiç uyumadım bugün. Uykusuzluktan ölüyorum şu an fakat biliyorsunuz uykusuzken çektiğim videolar bayağı eğlenceli oluyor. Dün iki buçuk saatlik bir S C P yayını yaptık. Korkmaktan altı ettim tabii ki de. Bugün yine bu videonun yayınlandığı gün canlı yayında S C P oynayacağım. D-Live linki yorumlarda ve açıklamalara gelebilirsiniz. Saat tam dokuzda canlı yayın başlayacak. En yakın efsane savaş simülatörü videosunu dört ay önce çekmişim. Ondan önce de yedi ay önce çekmişim. Aga Tabs özledi beni, ağlıyor Tabs. O kadar çok Tabs istiyorsunuz ama bir anlaşma yapalım. Oğlum dört önce attığım Tabs videosuna sekiz bin dört yüz like gelmiş gele gele. Oğlum sekiz bin like atıyorsunuz bunu dört ayda. Kardeşim atar atmaz sekiz bin like atın da Tabs istediğinizi anlayayım ya. O yüzden bu video hayvan gibi like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanala günde altmış altı bin yorum geliyorsa bunun otuz sekiz bini veya iki buçuk milyonu Tabs gelsin. Tabs'ın cidden gelmesini istiyorsanız bu video hayvan gibi like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu video cidden güzel like patlaması gelsin. Eskisi gibi belki de iki üç güne bir Tabs videosu atmazsam ikinci kez sünnet olacağım. Bu garip bir blöf. Ya da en kötüsü saçımı sıfıra vurdurum. Ama like gelirse video atmayan adam değildir oğlum, bak bu kadar net söylüyorum. Gerisi sizde. Biz girmeli Tabs o kadar çok şey olmuş ki. Kafayı yersin. Kafayı yersin, hemen açıyorum. Hatırlarsanız en son Wild güncellemesi geldi arkadaşlar. Wild West güncellemesi gelmişti. Şu güncelleme şunu tamamlamamıştık. Bugün orada gizemli askerleri bulacağız ve haritada yeni maceralara bakacağız. Ve karşınızda aylar sonra Tabs Efsane Savaş Simülatörü. Bebeğim benim. Aşkım bir tanem ya. Bugün Wild West güncellemesindeki açmadığımız şeyleri ve yeni şeyleri göreceğiz arkadaşlar. Şeyleri değil. Yeni gizemli askerleri keşfedeceğiz. İki tane ya da üç tane gizemli askeri bulmamıştık ve şu ekrana bakar mısın bebeğime? Oğlum oyun çok manyak bir hal almış arkadaşlar. Çok manyak. Bunlar normalde, şu ekrana bakar mısın? Ve böyle bir şey gelmiş. More Faction diyor. Burada arkadaşlar istediğimiz özel şeyleri getirebiliyoruz. Wild West. Damn. Bunlar niye yok lan burada? Hepsini açmadık diye mi? Burada özel karakterler ekleyebiliyoruz arkadaşlar oyuna. Hmm, burada yasakmış, tamam. İlk önce şu kekoları yeneyim, sonra iki tane gizemli askeri bulalım arkadaşlar. Hemen kaç para vermiş? üç bin beş yüz para vermiş bana, tamam mı? Secret'e, aa, Secret de kullanmak yasak. Ne kullanayım birader? Pirate Queen. Oş aşkım manitam. Oo, bebeğim buradaymış ya. Hatırlarsanız arkadaşlar benim ex aşkım Pirate Queen. Hepsinin içinden geçebilir diye düşünüyorum. Yani Pirate Queen'i siz ne sandınız kardeşim? Hadi yavrum, hadi bebeğim. E ile Q'la yukarı çıkabilirsin, inebilirsin ya. Bana öğretiyor Tabs ya. Bana öğretiyor. Hadi bebeğim, aşkım benim, bir tanem benim be. Yavrum benim be, hadi. Pirate Queen'e inanıyorum. O benim ex aşkım arkadaşlar. Yapabilirsin dostum. Yapabilirsin. Ya taş gibi gacı be. Yemin ediyorum. Kralsın. Hadi prensesim benim be.
Hadi. Ya, yendik. Yendik abi. Yendik. Yani gen yani ne easy easy eyvallah kanks. Böyle Q yapabilirsin diyor. Sonunda Plate Queen'den mükemmel bir bitiriş geldi. Adamsınız. Burada hala kullanmıyor muyuz Wild West'i? Wild West'i hala kullanmıyoruz. Ben gideyim de bir şu gizemli asker alıp geleyim o zaman. Onun için ben hemen Sandbox'a girelim arkadaşlar. Sandbox'ta diğer kalan iki tane gizemli askeri şıbırık diye çekip geleceğim hemen. Şuradan Wild West'e giriyoruz. O Legacy güncellemesi. Orada hatırlarsanız Thor çıkmıştı. Şimdi şurada bir yerde bir tane hırkız. Hırkız var. Bunu almamıştık değil mi? Almamıştık bunu, bakın bu hırkız. Bunun özelliğini bilmiyorum. Nasıl bir şey geldi? Bu arada hala abone olmazsanız benim şekilde abone olabilirsiniz. Bunu söylemeyi unuttum. Çok uykuluyum bu videoda. Beni beni anlayın bebeğim. Uykuluyum. Ball and Chain. Hmm. Şeyli toplu ve zincirli gibi bir şeymiş. Hemen bakalım nasıl bir şeymiş. Hemen koymuş ki. Aa, bu tabii ki gizemli asker olduğu için Secret'ı buraya koymamız gerekiyor. Her seferinde aa Ball and Chain. Her seferinde bunları koymamız gerekecek mi? Aha. Bir tane Ball and Chain versus Raptor. Bakalım ne işe yaramış Ball and Chain. Mal gibi yerde yatıyormuş yani. Bir, bir caca da yaramıyormuş yani. <laughs> Ne? Kanka. Ne işe yarıyor lan bu? Ne işe yarıyor ki bu? Evet, evet. He. Hmm. He. Pek de bir çahçaya söylenmez ya. Ana hemen ölüyorlar. Sırada arkadaşlar bir tane gizli askerimiz var. Fakat bu gizli askeri almak çok zor bebeğim. Bakın şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şaşıracaksınız bence, bakın şimdi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz bu gizli askeri almak için? Sesim niye böyle gidiyor? Çünkü ben manyak gibi sesim öldü. Bir şöyle birkaç tane Dynamite Tower alıyorum, tamam mı? Buraya Gunlist alıyorum. Buraya da Quiver alıyorum bir sürü. Ya da yavaş şeyler almam lazım buraya. Mamut alırsam içimden geçmez inş. Sonra arkadaşlar böyle e, şu kralın içine giremem. E, şu ablamızın içine, bir tane bombacı ablamızın içine girip Allah öldü. Abla öldü, ona giremedik. Şu bombacı ablamızın içine girip kaçan. Banka soyacağız oğlum, banka soyacağız. Abi ben sizi seviyorum, yemin ediyorum. Tüylü filler. En sevdiğim şey fil. Tüylüsünü daha çok severim. Üstüme koşmayın rica ediyorum. Allah. Kendi bombamla ölürsem ağlarım. Kendi bombamla ölmeyeyim. Bismillah yarabbim. Yarabbim. Ne? <laughs> Ne? Konuşmaya başlamış lan bunlar. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bakınız banka var. Buraya cumhurla Allah yanlış. Yanlış bir yere ben bomba attım az önce ama inşallah. <laughs> Aha. Bomba bombam bitmiş. Bombam bitmiş. Fuck. Fail. Orayı bombayla patlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Artemis'te gidip orayı patlatsam ne olur ki? Artemis şuraya iki tane giant, giant koyak. Artemis bebişkom gel. Gel yavrum. Gel yavrum. Ol, ol, olacak. Ana. Artemis. Oş. Artemis iyice şeye döndü ha bu. Hunger Games. Allah tövbe estağfurullah. Geliyorlar. Hızlı geliyorlar Artemis. Al çok hızlı koşuyorlar bu. Şş. Artemis bebeğim. Daha hızlı gitmen gerekiyor.
Bir yandan arkamdan çıkıp bana sürpriz mudur mut moder fuçker yapacaklar diye korkuyorum. Şuraya patlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun arkasında bir gizemli asker var derken <laughs> Artemis, yemin ediyorum aşkım bebeğim benim ya. Bakın arkadaşlar, gizemli askerimiz burada. Uhu. Banka soygunu zıbap. Zıbap. Tamam. Ee, Ice Giant'lar. Allah, şu gizemli asker almam lazım. Salın lan beni. Ne geliyor? Aha. Bank Robbers. Banka soyguncusu geliyor. Fakat ben Artemis'te buraya geldiysem onların içinden geçerim aga. Ama Artemis o kadar tavşanlı bir gacı ki, o biliyorsunuz benim Pirate Queen'den önce ilk aşkım. Artemis aşkı toşkom. Onu ben bunları öldürmeden buradan gitmem. Ne? Ne? Özel güçleri mi gelmiş lan bunların? Oha! Onlara da ayrıca bakacağız. Şimdi yeni gelen askerimize bakalım. Düşünsene iki saattir böyle uykulu uykulu video çekiyorum ama hiçbir şey kayıt almamış. Kendim bıçaklarım oğlum. Şimdi yeni gelen askerlerimiz başka ne geldi? Balın, bakın abi burada kaç tane daha gizemli asker var gelmeyen? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane gizemli asker daha ben çıkartmamışım oğlum. altı tane gizemli asker var daha bulmamız gereken. Geriden gittiği için, gittiği için arkadaşlar, gitti gitti. Şive yapıyorum. Uykusuzluktan kafam mükemmel şu an ya. Şu an öğlen saat bir buçuk ve uyuyup akşam dokuzdaki yayına yetişmem lazım. Ondan önce de video çekmem lazım bebeğim. Bu videoyu akşam altıya yayınlamam lazım. YouTuber'lık çok zor. <laughs> YouTuber'lık. Şimdi yeni gelen özelliklerimize bakalım. Bank Robbers. Ne işe yarıyorsunuz siz kanka? Mesela siz siz hangi şeye sap oluyorsunuz kardeşim? Vlad versus Bank Robbers. Bir de bu yaprak fan... Yaprak sanmıştım ben bunlara, paraymış. <laughs> Yumruk atıyorlar bir de. <laughs> Bir dakika bir dakika, bu eğlenceli olacak şimdi, dur. Bakın şimdi. Hmm. Bayağıdır King koymuyordum. Şuraya bir King koyayım. King de ben olacağım. <laughs> Merhaba. Beni paralayın lan. Para atın lan bana. Oğlum ağzıma para atsanıza benim. Hop. Laps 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 laps. <laughs> Kral zengin oldu zıbap. Ne? Bank robberlar kendi kendine intihar etti. Paraları gidince aga be. <laughs> Garip yani bu ne, ne işe yarıyor ki yani? Kimi öldürebiliyor ki mesela bu bank robber? Kulüberleri öldürebilir mi? Zıbap. Öl, öldürüyormuş. Hmm, güzel, kaliteli. Kaliteli. Şimdi birkaç tane Wild West oynayalım artık. Şu manyak oyunu, şunu haritayı bitirmek istiyorum. Burada çok az oynadık çünkü. Şimdi biraz zeka şov yapalım bebeğim ha. Kimleri alabiliyorum kanka? Bir tane Reaper'la Allah'ınıza kavuşturacağım ben şimdi. Sizi izleyin zıbap. <laughs> Oğlum easy oğlum easy. Yani böyle mezarsan diyor unitlere geçersin diyor. Gerek var mı? Ee, Zaptı zıbap. Abi hatırlıyor musunuz ya? Şu Reaper'ı ilk gördüğümüzde, bu arada Reaper Reaper deme, onun ismi Reaper, Reaper falan diyordunuz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O Amerikan'ın.
Kaktüsü <laughs> hedef tahtası sanan Süleyman, sakin ol ya. Sakin ol, sen sapık çıktın ya. Ne? Son anda Reaper öldü mü? Yo, kazandık. Çok temizdi. Mükemmeldi ya. Aa, atlar. Unicornlar gelmiş. Unicorn'u severim. Ama sizi daha sonra öldüreceğim. Özür dilerim. Ama sizi öldürmem belki. Kendi altıma alırım. Za. Bu sefer garip bir şey yapalım mı? Skeleton Archer'larla yakacağım oğlum sizi. Ee, yakacağım. Bir de Firework Archer alırsam. O Firework Archer'a bayılıyorum. Aa, biraz da Ice Archer mı alsak? Bakın mükemmel bir saldırı olacak. Geri zekalı Skeleton Archer'lar. Aa, pusu kurmuşlar. Öyle haysiyet diye bir şey kalmadı. Haysiyet diye bir şey kalmadı bu devirde ya. Herifler buraya pusu kurmuş. O zaman biz de şöyle bir şey yaparız kanka. Bu ne? Dinamitçi mi? Buraya bir tane, iki tane mağara adamı koy, tamam mı? Buraya iki tane mağara adamı koy. Bunu bir tane koy. Bu adam değil çünkü. Sonra şuraya iki üç tane mağara adamı koyalım. Sonracıma kankiş Firework Archer ordusu yapmak istiyor ona. Firework Archer'lara bize bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü çok seksi şeyler. Bakın çok eğlenceli oluyor. Zıbap. Hop patladı orası. Hop <laughs> bak hop uzaya uçtu elim bas. <laughs> Tamam. Hmm, bu iş tamam. Şu atların bir münasip yerlerine adamsınız. Adamsınız. Bak bak Mevlana ola ola gidiyor. <laughs> Abi çok eğlenceli değil mi Firework Archer'lar ya? Çok eğleniyorum. Ama kaktüsler içinizden geçebilir. Ee, anam. <laughs> Ya kaybetmeyin oğlum ya. Oğlum kaybetmeyin ya. Kendi aranızda patlatırsanız olmaz ama biz bunu anlaşmadık. Bu kadar şaka yeterli arkadaşlar. Biraz ciddiyet. Ha, üç tane. üç tane gel. Ha, gel buraya gel. Sen bana şey... An, niye beni bağırırsın ha? Oğlum sen kralın nasıl bağ? Beni aldı götürüyor. Beni... Ha, ne oldu? Ay diye bağırırsın öyle. Kralını almaya çalış... Kafanı gel buraya. Kelleni uçuracağım ben senin. Sultan Süleyman Han Hazretlerine nasıl artistlik yapabilirsin? Oğlum bak gacı. Yaprak kadar boyun var çok. Ağzına vuracağım bu gacının ya. Başka kim var? Dinamitçi abla. Seni hareme katacağım. Yanlış yolu seçti, öldü. <laughs> Hürrem Sultan'ın yolundan gitmeniz lazım oğlum. Siz hiç siyaset bilmiyorsunuz. Bu sefer de bu sefer tuzak var mı arkadaşlar? Yok. Direkt oka dizeceğim ben bunları ya. Ben bunları direkt oka dizeceğim abi. Ok da çok eğlenceli oluyor. Bakın tek de zıbap. Ananı. Ha, onların da okçuları var mı? Secret unit alamıyor muyum aga? Aga niye secret unit alamıyorum? Ha, neden? Siz bunu istediniz aga. Şş, sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun kardeşim? Sen bu protein tozunu alıyorsun, süte banarak yiyorsun. Ha. Gel buraya zıbap. Oğlum onu onu Elon Musk'a gönder diye anlaşmadık bir zaman kanka. Yani neden öldük. What the... Ya illa bunu mu yapayım kanka? E, bir tane Reaper koyuyorum buraya. Tamam mı? Al. Bin tane vampir koydum. İçinizden geçeceğim şimdi. Ha. <laughs> Oğlum Reaper deli ama. <laughs> Reaper sem çocuğu bence arkadaşlar. Baba manyağa bak. Reaper ruh hastası. <laughs> Aha.
The fuck? Ben sizin ilacınızı biliyorum kanka. Sen misin benim ilacım na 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 na. Sen kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı aç kalbimi. Sen misin ilacım na na na. Monkey King bence bu işin şeyi olabilir mi? Çünkü Monkey King'ler birbirine zıplayan yaratıklar. Bence Monkey... Allah Monkey. Monkey öldü mü lan? Ya Monkey King sana güveniyorum. Şaka maka bu bölüm zormuş lan. Yo, hala iki tane Monkey King'im ayakta. Oo samuraylar. Ege gıdzı. Gugaga. Öldünüz. Za kazandım. Ağlayın. <laughs> Ben ciddi alınca tekte geçerim. Bu bölümü tekte geçmezsem adam değilim lan. Ha, bu kadar net konuşuyorum. Ne olacak? Buraya bir şey hava ağaçları dayıyorum aga. Monk ordu monkları da daya. Dragon'u istemiyoruz. Buraya da şey daya. Buraya da birazcık samuray dayadığın zaman geçmezse adam değilim diyorum oğlum sana. Adam değilim lan. Kim adam? Adam kim adam? Ha, ne oldu? İçlerinden geçtik bak, gördünüz mü? Kimse ölmedi. Neden? Biz çünkü zarar vermeyiz halkımıza. Sen sen, sen malsın havacı <laughs> kendi askerini. Bence ne oldu lan? Ö, dua etti galiba. Allah yardımcıları oldu arkadaşlar mavilerin. Oğlum bu nasıl bir asker lan? Havadan kurşun yağdırıyor. Hayır, bize böyle bir bilgi verilmemişti ama. <laughs> Five Archer. Çok güzelsin lan sen. Sen mükemmel bir detesin. İşte bu, bir tane kişi kaldı. Five Archer'lar. Diyem ben demiştim tek denemezse adam değilim demiştim. Adam mıyım? Değilim. Şaka, adamım. En adam benim. Ağlayın. Ben burada şov yapmak istiyorum arkadaşlar. Reaper'lar versus. Bunu tekte yenemeyebilirim. Ama yenebilirim. Şimdi bu, bunu Allah bilir, anladın mı? Kimse kimseye şey yapmasın. Herkesin hayatında kimse karışamaz. Ve win. <laughs> Dünyanın en kolay win'i. Bu ne? Dalga mı geçiyor? Dal dalga mı geçiyor? Komik mi? Komik mi birader? Ben şimdi <laughs> ben bunu aldım böyle, tamam mı? Zıbap. Aa! Sen terbiyesiz bir çocuksun. Sen hi hilekar. Hilekar. Bak şimdi ne yapacağım iyice. Zap. Eee kaçtığını sanıyorsun değil mi sen? <laughs> Oğlum bu saatten sonra kaçsan ne olur? Göğe yükseliyorsun lan. Ha? Şş, Mahmut ne oldu lan? <laughs> Kamil. Aa, öleceksin oğlum ya sen bak zıbap. Ne mal. <laughs> Eğlenceli oldu. Aslında burada bırakacaktım ama bırakmayacağım. Eğlenceli. Ama şu an kaçıncı bölümdeyiz? Burada artık bırakabiliriz. Kaç bölüm bitirmişiz? İki sayfa daha var. Güzel. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ben izlediğiniz için teşekkürler. Bayağı eğlenceliydi bu videonun montajı çok uzun olmasın, yarım saattir oynuyorum neredeyse. Çünkü bu video bu akşam altıya yetişecek abi. Beni anlıyor musun dostum? Damn. Bayağı eğlenceliydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video için Tabs için mükemmel sevdiğimiz oyun için bu videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.